Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün başlıktan da anladığınız üzere iki bin yirmi bir yılında teşhir malı olarak satılan PlayStation dörtler alınır mı? Bundan bahsedeceğim. Niye böyle bir video yaptım? Şimdi tabii bu videoyu muhtemelen mevcut abonelerimden ziyade ihtiyacı olan insanlar ve bu başlığı aratan insanlar izleyecektir ve gerçekten çok faydalanacağınızı düşünüyorum. Hemen bir kısa hikayesini anlatayım olayın. Ben çok uzun yıllardır PlayStation üç oynarım. iki bin sekizden kalma Modern iki, işte FIFA iki bin sekiz, Black Ops gibi oyunları oynuyorum. Hatta Modern ikide dünya sıralamasındaydım bir ara. Ama artık ne oldu tabii, sarmamaya başladı ve benim de işim gücüm olduğu için oynamamaya başladım. Ama pandemi döneminde tabii insanın canı sıkıldı, bir oyun oynayalım falan filan derken tekrardan bu PlayStation üçler ya da elde ne varsa olan cihazlar türemeye başladı. Gayet normal ama ne oldu? Oyun yok. Şimdi ben FIFA yirmi bir oynamak istiyordum ama PlayStation üçe böyle bir oyun yok yani, ne yapacağım? Mecburen PlayStation dörde kaldık. Ben de düşündüm taşındım, bir PlayStation dört alayım dedim. Ve dedim ki ben bunu alırken minimum parayı harcamak istiyorum. Çünkü niye? iki bin on üç yılında çıkmış bir teknolojiye bu kadar para vermeye lüzum yok, sıfırı kadar. Yoksa beş bin sekiz yüz liraya da ben PlayStation dört Pro gördüm yani. Dolayısıyla nasıl en ucuz çözebileceksem o şekilde çözmeyi düşündüm. Zaten bunu aldığıma yakın bir fiyatı elimden çıkarıp kısmet olursa ileride PlayStation beşe yönelmeyi düşünüyordum. Velhasılı kelam internete yazdığımızda Trendyol'a bakıyoruz, üç bin sekiz yüz liraya iki tane joystickli PlayStation dört Slim beş yüz gigabaytlar karşımıza çıkıyor. Şimdi ben aldığım modelden bahsetmek istiyorum. Ben beş yüz gigabaytlık PlayStation dört Slim modelini aldım. Yanında bir tane de joystickle birlikte aldım. Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Yani PlayStation dördün normali çok mu yavaş kalır? Hayır. PlayStation dört Slim gerçekten küçük mü? Evet, küçük. PlayStation dört Pro alsam acaba daha mı iyi oynarım oyunları? Hayır. dört K televizyonunuz yoksa, bu teknolojiyi destekleyecek altyapınız yoksa zaten hiç gerek yok bunu almaya. PlayStation dört Slim beş yüz gigabayt aldım. Oyunlarımı internetten indiriyorum. Aşırı memnunum. Asla azına ya da çoğuna gitmenize gerek yok. İşinizi görecektir ama tabii uzun vadeyi bilemiyorum. Oyunlarımı internetten indiriyorum PlayStation Store'dan. İndirmesi yaklaşık bir gün sürüyor kurulumuyla birlikte çünkü uzun sürüyor bayağı. C D oyun almıyorum. Fan sesi, fan problemi, takılma, çalışmama, hiç böyle sıkıntılarım da yok. Yani PlayStation dört Pro alsam daha mı iyi acaba falan diye bence kafayı yormayın. O kadar eski bir teknolojiye o kadar çok parayı vermeyin. Amacınız hep daha yukarı olsun. Bakalım PlayStation beşler ne olacak? Şimdi tabii dedim ki en az parayı nasıl veririm? Ya ikinci el alırım ya da internete yazdığımda ucuz çıkan mallardan teşhir ürünlerini alırım. Şimdi ikinci el alırsam şöyle bir sıkıntı olabilir. Bozuk çıkar, bir şey olur, adama ulaşamam, adamı döverim kazayla. Bunlarla uğraşmamak için bir baktım teşhir ürünü diye N on birde satılıyor.
Girdim, güzel. iki bin dört yüz liradan iki bin beş yüz liradan başlıyor PlayStation artı yanındaki joysticklerin fiyatları. İstiyorsanız bir joystick daha ekliyorsunuz. iki bin sekiz yüz elli liraya PlayStation dört artı iki joystick'inizi alabiliyorsunuz. Bunların daha pahalıları da var ama teşhir ürünleri genelde bu fiyat aralığında. Şimdi burada dikkat ettiğim bir şey oldu benim ve sizinle de paylaşmak istiyorum. Teşhir ürünü aslında ne demektir? Şimdi teşhir ürünü nedir, bir bundan bahsetmek istiyorum. Bir tane teknoloji mağazasına gittiniz. Vitrinde PlayStation beş var, ne bileyim L G'nin elli beş inç sekiz K televizyonları var. Bunlara sadece bakılır, başka da bir şey yapılmaz. Ellenir mellenir, tipini görürsün. Bunlar teşhir ürünüdür. Yani bu adamın size vaadi aslında şu. Bak kardeşim, bu PlayStation dörtler mağazanın vitrininden alındı ve size uygun bir fiyata satılıyor. İkinci el değil ama teşhir ürünü. Yani hala bu adamlar bunu satmaya devam ediyor. iki bin on üç yılından beri satılıyor. Abi sen sekiz senedir mağazalardaki PlayStation dörtleri mi getiriyorsun? Öyle bir şey yok. Dolayısıyla hepimizin kabullenmesi gereken ve benim de gördüğüm, sektörü de bildiğim durum şu. Teşhir diye satılan PlayStation dörtlerin modeli, tipi ne olursa olsun birçoğu internet kafelerden toplanan PlayStation dörtler. Bu adam internet kafe açıyor, batıyor. Bütün elindekileri koyuyor internete ucuz bir fiyata hakikaten. Adam da toplam yatırımını yapıp bunu alıp satıyor. Ya ve biz de bunları sıfır diye yiyoruz. Ne yapıyor adam? Bir tane dandik kutu veriyor yanına. Hatta benim PlayStation dördümde bana gelen kutu da çok iyi bir kutu değildi. Dolayısıyla biz de bunları yiyoruz. Altta yorumlara bakıyorsun sonra. Kimisi diyor ki harika geldi, para vermeyin boşuna falan. Abi bunları geçin. Bir kere aldığınız ürünler konusunda aşırı hassassanız, aldığınız ürünlerin gerçekten en iyi, en temiz ve sıfır olmasını istiyorsanız, uğraşmak istemiyorsanız teşhir ürünü PlayStation dörtler size göre değil. Arkadaşlar bu şekilde içeriklerimden memnunsanız kanalıma abone olmanız beni çok mutlu edecektir. Birazcık daha sıkın kendinizi, bin lira daha koyun üzerine uzun vadede öyle alın. Çünkü bu ürünler kesinlikle ve kesinlikle sıfır kalitesinde gelmiyor. Ha, bazen gerçekten de sıfır kalitesinde teşhir ürünü size denk gelebilir. Bunda hiçbir şey yok ama birçoğunda bu gelmeyecektir. Yani kendinizi kandırmayın. Şimdi benim olayım nasıl oldu? Ben öncelikli olarak iki bin sekiz yüz elli liraya, çünkü ben FIFA oynamak için alıyordum <laughs> PlayStation dördü. Aldım. PlayStation dört Slim beş yüz gigabayt, iki tane de yanında joystick. Hatta joystick'in bir tanesini de yine ikinci el olarak satın aldım orada. Çünkü sıfır yaparsak üç bin küsür oluyordu. Bekledim bekledim işte üç beş güne kargoya verdiler, bana geldi bu. Güzel kutu açılımını yaptım. Hatta videolarını da şu anda koyuyorum. Ben kutuyu bir açtım şimdi, içinde Rusça bir şeyler yazan bir terabayt, yanında God of War falan hediyeli bir kutu. Asla bu ürüne ait bu kutu değil. Kabul. Kutuyu açtım, çıkardım. Gayet güzel böyle bir hengame gibi köpüğe sarılmış bütün aletler benim elime geldi.
Birinci joystick'i çıkardım. Abi birinci joystick'in içine çıkarır çıkarmaz bu sağ joystick kısmı yırtık. Arka tarafındaki yazısı çıkmış. Hadi o önemli değil. R bir ve L bir tuşlarına basılmıyor bile. Ben bunları zaten direkt olarak çektim. İkinci joystick'i aldım elime. İkincisi bir nebze daha iyiydi. Ve ikinci joystick'te içinde bir tıkırtı sesi vardı sadece. Bir sıkıntı değil o, hani çok sıkıntı yapmaz. PlayStation çıkardım. Yanından H D M I kablosu, güç kablosu ve şarj kablosu çıktı joystickler için. PlayStation dörtte hiçbir sorun yok. Çizikleri bile gerçekten çok az, tertemiz makine. Zaten PlayStation dördü kim ne yapıyor? Önemli olan kol. Tabi burada tartma oldu. Ben bunu geri mi versem ne yapsam diye bir düşündüm ettim. Abi ürün bozuk. Ben teşhir alıyorum ama bozuk mal almıyorum. Aradım bu mağazanın N on birdeki sahibini. Yorumlardan telefon numarasını buldum herifin. Abi dedim selamun aleyküm, aleyküm selam. Ben dedim senden PlayStation aldım. Çok teşekkür ederim dedim. Ürün bana kutulu geldi, gayet güzel geldi, hızlı geldi. Eline sağlık dedim. Niye bu kadar sıcakkanlıyım? Abi çünkü ben üç bin sekiz yüz lira vermek yerine iki bin sekiz yüz lira verdim. Yani bin liralık bir indirim olduğu takdirde tabii ki sana üç bin sekiz yüz liralık ürünü vermeyecekler zaten. Ama bakın tekrar söylüyorum, teşhir demek bozuk demek değil. Dedim ki abi ben sorun çıkarmak istemiyorum. Problem çıkarmak istemiyorum. Bak joysticklerden bir tanesi çalışmıyor. Kullanılamaz durumda. Dolayısıyla ben bunu geri iade etmek istiyorum. Nasıl yapalım dedim. Hatta dedim senin için kolay olacaksa ben bütün PlayStation'ı değil de sadece joystick'i vereyim dedim. Adam dedi önce kardeşim nasıl olur ben kontrol ediyorum şöyle böyle. Ya dedim ki kardeşim işte uzatıyorsunuz. Yani bunu adama söylemedim çünkü gerçekten kötü bir niyetim yok. Dedim ki abicim bak benim YouTube kanalım var, ben kutu açılışı yapmıştım, al sana videosu dedim. Hakikaten de az önce gördüğünüz ya da şu anda gördüğünüz o videoyu adama yolladım. Adam onu görünce tabii dedi ki haklısın kardeşim falan filan. Siz de ürünü geri yollayın isterseniz öyle yapalım. Ben de dedim ki kapanmadan da tam bir gün önce bu arada ya da iki. Dedim ki bak abi tamam ben bunu oynamak istiyorum. Bozuk olanı yollayayım. Tamam kardeşim öyle daha iyi olur dedi. Gittim kargoya verdim. N on bire de girdim takip numarasını. Olay kapandı. Ne oldu? Ben diğer PlayStation joystick'imle oynuyorum şu anda. PlayStation'da hiçbir sorun yok. Ona da bir şöyle uzun format attım iki saatlik. PlayStation joystick'imde de bir sıkıntı yok. Kullanabiliyorum. Deformeler var ama bu oyunu asla bozmuyor. Ama açtığınızda bunları kontrol etmeniz çok önemli. Aradan iki üç gün geçti ya da dört gün geçti. Bir baktım N on birden bana mesaj, paranız iade edilecektir diye. Ne olmuş? Şimdi ben N on bire bir kargo numarası verdiğimde bütün ürünü iade ediyor gibi gözükmüşüm. Dolayısıyla ben sanki bütün PlayStation artı joystickleri adama yolladım gibi. Adam da gerektiği zaman da onayını atmamış, takip etmemiş. Tak iki bin sekiz yüz elli lira benim hesaba yattı mı geri? Şimdi ben diyorum acaba üç kağıt mı yapsam falan. <laughs> Tabii ki işin şakası. Dedim ki adam beni geri aradı tabii hemen paranın yattığını görünce. Ben dedim zorluk çıkarmayacağım sana. Sen dedim N on birdeki komisyonu kesmeyeceğiz. Ben sana direkt I B A N'la atayım, bana bir yüz elli iki yüz lira daha bir indirim yap dedim. iki bin dört yüz liraya bir tane kol artı PlayStation dördümü aldım. Şimdi ne oldu? İkinci elle farkı ne oldu bunun?
Belki de ikinci elde böyle bir problem yaşasam, çünkü pandemi döneminde el alemin evine gidip televizyona takıp deneme ihtimaliniz yok. Böyle bir yöntemi kullandım. N on bir güvencesini burada kendi faydama kullandım ve çözmüş oldum. Memnun muyum bu işten? Çok memnunum ve şunu düşünüyorum. Yani PlayStation dört Pro almaya gidip dört bin sekiz yüz liralar, beş bin liralar vermeye bence gerek yok. Tek burada söyleyebileceğim şey şu: olabildiğince az para harcayarak günü kurtarmaya bakın. Zaten o PlayStation dört sizi bir yıl iki yıl idare ettikten sonra beşe daha ulaşabilir olacağız ülkecek. Dolayısıyla hedefimiz bu olsun. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Yani bu olayı sizinle paylaşmak istedim. Karantina dönemi olduğu için, yaza girdiğimiz için PlayStation dört almak istiyorsanız, birine hediye almak istiyorsanız bunları iyi düşünün. Teşhir ürünü alıyorken de ürününüzün her zaman bozuk gelme ihtimalini unutmayın. Çünkü bu ürünler asla teşhir değil. Açarken mutlaka videoya çekin ve buradaki süreci takip etmeye hazır olun. Ama dediğim gibi ben uğraştım mı? Yok, yani çok da uğraşmadım. İki telefon ettim, bir kargoya gittim ama bin lira az vererek şu anda gayet güzel bir PlayStation deneyimi yaşıyorum. Dolayısıyla size tavsiyem de PlayStation dört işini bu şekilde olabildiğince ucuza çözmeniz. Tabii ki gidip bozuk malları almayın. Gidin şehrinizin lokal yerlerinde alabildiğiniz, yapabildiğiniz pazarlık kadarını alın diyebilirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu video hakikaten ihtiyacı olanları bulur ve bu muallaktan onları kurtarır. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz.
It's so deep. It's so deep.